Hadi ne olur be Hafize ana, ne olur.
Üstüme gelmeyin ayol! Olmaz dedim ha! Aa!
Ya kırma bizi Hafize ana.
Hem ne anlarım ben öğretmenlikten?
Aman Hafize ana, ne varmış bunda?
Lütfen dedik Hafize ana. Hadi be Hafize ana.
Hadi.
Ya bir derslik tarih hocası olacaksın.
Hadi kırma bizi, hadi.
<laughs>
Ne olur Hafize ana.
Olmaz!
Hadi hadi.
Yapamam! Aa, hem ne istiyorsunuz elin çocuğundan? Hı? Allah Allah!
Şaka yapacağız be Hafize ana, değil mi ya?
Tabii, Ahmet seni tanıyor mu, hiç gördü mü?
Yo, görmedi.
Tamam işte, sen sınıfa girince biz ayağa kalkacağız.
Seni öğretmen zannedecek.
Heh.
Biz de biraz güleceğiz enayiye. <laughs>
Canım bu kılıkta da öğretmen olur mu?
Aman Hafize ana, senin bayramlık elbiselerin ne güne duruyor?
Değil mi ya? Ya.
Hay Allah, ya Mahmut Hoca yakalarsa?
Ya kaç kere söyleyeceğiz, dersimiz boş. Kimsenin ruhu bile duymaz. <laughs> Hadi.
Bu ders ne?
Tarih.
Sıfırcı Hafize'nin dersi.
Nasıl bir hocadır?
Berbat. Hepimize duman attırıyor. Şşt, geliyor.
Oturun! Kaldırın kitapları! Kaldırın defterleri! Kalem çıkarın, kağıt çıkarın, sözlü yapacağım!
Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak, yazılı gibi başladı, sözlüğe karar verdi.
Konuşma! Bana kül yutturamazsınız! Ben kimseye benzemem!